Maşallah kardeşim. Yürü be! Gidiyor! Penaltı! Al! Kaleci ne yapıyorsun be? Yazdı! Yazdı! Benzema! İçinden geçme tuşu hangisi? Of! Nasıl bak! Benim bu taktiğimde bir sıkıntı var yine. Ya. Ay şöyle biraz şöyle. Var oldu! <laughs> Maç döndü. Sergio Ramos! Marcelo! Ronaldo! Aaa! At aşağıya ya. Vodafone Filiz Olmalı'nın arkadaşlarımız bu Necip Uysal'ı yapmak için bana destek verdi. İki maç yaptım, ikisini de kaybettim. <laughs> Serdar abi biraz zayıf olduğu için e, iki tane arkadaş bekliyoruz. Biri bana, biri Serdar abiye. Vodafone Filiz Olmuyorsan bana destekler, ver. Necip'i yenmek için. Önümüzden geleni yapalım. İyi sen. sen yanıma gel.